Merhaba arkadaşlar. Bugün size Brussolo'nun yazdığı Peggy Sue ve Hayaletler kitabını anlatacağım. Bu kitabın asıl konusu Mavi Köpeğin Günü. Bu kitap Pegasus Yayınları'nındır, 2012 yayınlarınındır ve 301 sayfadır. Bu kitabın ana karakterleri Mavi Köpek, Peggy Sue, Sophia, Julia, Peggy Sue'nun annesi, Peggy Sue'nun babası, Mike, Dumphy, Seth Branch ve diğer öğretmenler ve arkadaşlarıdır. Bu kitabın ana konusu Peggy Sue'nun çok değişik bir şekilde hayaletleri görmesidir. Ancak hayaletler onu hiç sevmiyordur. Çünkü o bakışlarıyla hayaletleri yakma gücüne sahiptir. Zaten hayaletlerin de sevmemesinin nedeni hayaletler dünyadaki bütün kötülüklere neden olmuştur. Dinozorların üstüne meteor düşmesi, insanların kalp krizi yaşaması, trafik kazası. Ama Peggy Sue onları görebildiği için hayaletler bundan kurtulmak istemektedir. Ancak Peggy Sue'nun garip davranışları yüzünden şehirlerinden taşınmak zorunda kalmıştır ve Point Bluff'a girmişlerdir. Ancak hayaletler onlar için bir komplo düzenlemektedir. Mavi bir güneş, konuşan hayvanlar, akıllı hayvanlar ve geceleri uykusuzluk. Peggy Sue'nun hepsi başından geçer. Ben bu kitabı kesinlikle size öneriyorum. Bu kitabın serisinin devamı da var. Bu kitap bence çok güzel bir roman. Görüşürüz.